Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor iki bin yirmi dört All Star bu akşam ekranlara son dokunulmazlık oyunuyla gelecek ve bu akşam hangi takım son dokunulmazlık oyununu kazanır ve kaybeden takımdan kim aday olur? Kazanan takımı zaten bir önceki videoda da onunla ilgili analizimi sizlerle paylaştım. Fakat bu videoda kimin aday olacağı ile ilgili kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Öncelikle bu haftanın adaylarıyla ilgili ufak bir hatırlatma yapalım. Birinci aday mavi takımdan Hakan olmuştu. İkinci aday Mustafa Kemal kırmızı takımdan ve üçüncü aday da dün akşam kırmızı takımdan Bozok oldu. Açıkçası ben bu akşam tekrardan kırmızı takımdan Sercan'ın aday olacağını düşünüyorum ki büyük ihtimalle de öyle olur. Yani haftanın adayları Sercan Yıldırım, Bozok Gören, Mustafa Kemal kırmızı takımdan ve Hakan mavi takımdan olur. Fakat bu akşam sürpriz bir şey yaşanır da atışlar kırmızı takıma daha çok bakarsa kırmızı takımın da kazanma ihtimali var ve o zaman son aday Dora olur. İlk tahmin ettiğim gibi olur da bu haftanın son adayı Sercan olursa diğer türlü de zaten ben sonucun aynı olacağını düşünüyorum. Bence bu hafta büyük ihtimalle adaya veda eden isim Bozok Gören olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu hafta adaya kim veda eder veya kimin veda etmesi gerekiyor? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.